Sonsuz kart yapıyoruz şimdi. Gerekli olan malzememiz bir dikdörtgen fon kartonu gerekiyor. on santime on iki santim bir dikdörtgen elde ediyoruz. Önce kesiyoruz. Sonra bu dikdörtgeni karşıdan karşıya katlıyoruz. Sonra katladığımız yerin ortasına doğru katlıyoruz. Diğer tarafı da ortada birleştiriyoruz. Daha sonra bunları açıyoruz. Uzun kenara doğru aynısını yapıyoruz. Uzun taraftan. Tekrar ortaya doğru da birleştiriyoruz. Karşı tarafı da aynı şekilde birleştiriyoruz. Ben e, bu çalışma için iki kat karton kullandım. Bunları ikisini üst üste birleştirdim. İki tane farklı zemin oluşturmak için. Evet, böyle kareler elde ettikten sonra uzun tarafa doğru şöyle katlayarak şöyle şu noktadan şu noktaya, şu noktadan şu köşe noktasına bir e, ok işareti veya ters K gibi işaret alıyorum. Ortadan başlayarak o kenara doğru bir kesme yapıyorum. Tam orada bitiriyorum. Daha sonra bu tarafa doğru da aynısını kesiyorum. Doğru bir kesme yapıyorum. Tam orada bitiriyorum. Daha sonra bu tarafa doğru da aynısını kesiyorum. Evet, bizim çalışmamız için gerekli olan sonsuz kartımızın zeminini hazırlamış olduk. Şimdi ilk yüzümüzü alıyoruz. İki tarafta hangi taraf olduğu fark etmiyor. Başlıyoruz. Buralara yüzler çiziyoruz. Şimdi ben e, burada bir tane şey düşünüyorum size. Tatlı bir e, ayıcık e, çizmeyi düşünüyorum. Aslancık çizmeyi düşünüyorum. Önce şuralardan alıyorum. Şöyle kafama göre bir resim oluşturuyorum. Bunun kaşını, burnunu nasıl düşünüyorsam öyle çiziyorum. Ağzını yapıyorum. Gözlerini nasıl vermek istiyorsam bunu bu halde istediğimiz bir şekilde resmediyorum. Daha sonra bu ayıcığımın üzerine yukarıdan diğer Bir sayfayı katlıyorum. Şimdi ayıcığımın ne oldu? Alt taraftaki yüzü kaldı. Ben bu üst tarafa başka bir şey yapabilirim. Bunu başka bir hayvana dönüştürebilirim. Şöyle kulakları veya ağlıyor gibi. Yine süslemek istediğiniz yerlerini süslüyorsunuz. Şuralara da aynı süsler koyabilirsiniz. Sonra üst tarafı yaptıktan sonra, kulağını, gözlerini yaptıktan sonra alt tarafı getiriyorum. Burada e, diğerinin yüzüyle birleşmişti. Alt tarafı getiriyorum. Buna başka bir gülüş koyabilirim. Başka bir burun koyabilirim. Nasıl istiyorsam başka bir şey yapıyorum. Şöyle bir şey yapıyorum bu sefer. Ve yanaklarını değiştiriyorum. Geliyor, şöyle bir çizim yaptım. Evet, başka bir ayı haline getirdim. Kulaklarını yaptım. Şimdi kaç tane yüz elde ettik? Bakıyoruz. Birinci yüzümüz, üzerine kapladım. İkinci bir göz ifadesi elde ettim. Alttan geldi. Başka bir yüz ifadesi elde ettim. Şimdi yandan bir tane yüz getiriyorum. Ve bu yandan getirdiğim yüzü de başka bir kulak, mesela bir ayıcık haline getirmeyi düşünüyorum. Onun kaşlarını şöyle, gözünü şöyle bir şey yapıyorum. Ayıcığım daha sevimli olsun veyahut da başka bir şey olsun. Tekrar diğer yan tarafında yapıyorum. Ayıcığımın tamamlıyorum şöyle. Dudaklarını da tamamladım. Gözlerine başka ifadeler koyabiliriz. Saçlarına. Şuralarını şöyle saçlarına. Şuralarını şöyle süsleyebiliriz. Biz, e, siz canınız ne istiyorsa onların şeklini çizebilirsiniz. Evet, ayıcığımız tamam. Şimdi tekrar üstten bir daha getiriyorum. Farklı bir saç oldu. Alttan getiriyorum. Farklı bir ağız oldu. Yandan getiriyorum. Diğer yandan ve tekrar üst taraftan çeviriyorum. Gözü başka. Alttan getiriyorum. Ağzı başka. Üstten getiriyorum. Yandan getiriyorum ve sonu sonsuza kadar bunu çevirebiliyorum. Şimdi yapmış olduğum başka çalışmalardan göstereyim. Evet, burada bir tane kız yapmışım. Çeviriyorum. Başka bir kız yapıyorum. Kaşları, gözleri, farklı bir ifade. Altta getiriyorum. Başka bir kız oluyor. Bu sefer yandan getiriyorum. Başka yan tarafı farklı bir şey oluştu. Tekrar çevirdim. Başka bir yüz haline getirdim. Tekrar saç getirebiliyorum. Alttan getirebiliyorum. Üstten getirebiliyorum. Bunu farklı farklı kullanabiliriz sonsuza kadar açarak.